Ben bu yaz kendime bir söz verdim. Dedim ben kilo vereceğim. 3 kilo vereceğim, 5 kilo vereceğim, dipçik gibi olacağım. Veremedim. Anasını satayım homini gırtlakım, hamini guttiri yiyorum anacım. Bir türlü kendimi durduramıyorum ama kiloları da vermem lazım. İpli bikini dolapta sarardı, diyet yaparken gözüm karardı. Kinoalı minoalı şeylerden yedim, yemin ediyorum. Midem kalktı. Karılar desen ilik gibi. İpli bikinili, tanga kikirili, havuz başında, deniz başında, ben duba olarak görev başında. Alkali malkali sulardan içtim, glutensiz yollardan geçtim. Bana mısın demiyor hiç yanlarım, ben resmen kendimden geçtim. Selülitlere, İskender'e, başlanan tüm diyetlere, mantılara, salçalara, erimeyen lanet kalçalara, köftelere, profiterole, havuza girince batıyorum dibe. Bu laflarım yiyip de kilo alamayan ve bu yaz sahillerde yürek hoplatan herkese. Lanet olsun, ben kilo veremiyorum. Allah kahretsin sizi, lanet olsun.